Sakin ol Diana. Gerçekten bu sizce normal mi? Bu kız okula beni geride bırakmak için falan mı geldi? Hayır, böyle bir şeyin olmasına asla izin vermeyeceğim.
Yeniden kendi okuluna dönse çok iyi olur. Bu şekilde devam edemeyiz.
Kesinlikle. Asıl komik olan ne biliyor musunuz? Bizim okuldaki herkes onunla takılmak istiyor.
Evet, biliyor musunuz kızlar?
Gerçekten bu kadarı fazla. Bu kız bizim okula geldi. Elini kolunu sallayarak bize hava atıyor. Ama biz bir şey yapamıyoruz. Herkes onunla ilgileniyor. Bu kız kim olduğunu sanıyor acaba? Aa, olamaz Diana. Şimdi ne yapacağız?
Bence hemen yanına gidelim ve ona böyle hava atmayı bırak Knopa diyelim.
Olmaz Diana. Benim daha iyi bir fikrim var. Onu geçmek için reklam yapmamız lazım.
Aslında bu çok iyi bir fikir. Ama okulda nasıl reklam yapılır? Günlük şeyler dışında hiçbir şey yok.
Kızlar, ben bunun için bir yöntem biliyorum ama hadi şimdilik antrenmana gidelim. Öyle bir plan yapacağım ki kimse bir daha ona yaklaşmak istemeyecek.
Umarım öyle olur Diana. İnanamıyorum Knopa. Bu gerçekten altın zincir mi?
Evet, altın.
Vay canına, saçlarını mı kestirdin?
Evet, kestirdim. Beni dinle Knopa. Hadi bugün birlikte parka gidelim. Buna ne dersin?
Son zamanlarda okuldaki herkes benimle takılmak istiyor.
Evet, erkekler de bizimle gelir.
Erkekler mi? Bu erkekler mi diyorsun?
Ben artık Layla ile takılmıyorum.
İnanmıyorum Knopa. Bu havalı pembe tozluklarını nereden aldın? Ben de istiyorum. Beni dinle Cici. Benimle ilgilenmeyi bırakır mısın? Bunlar marka spor ayakkabılar mı? Orijinaller değiller mi? Sahte değiller.
Dinle Cici.
Benim sahip olduğum her şey orijinal. Sahte şeyler giyen ve kullanan sensin.
Olamaz Julie. Bu Knopa gerçekten çok kaba. Marusya, bence bizim ona ihtiyacımız var.
Hadi arkadaş olalım. İstersen parfümümü kullanabilirsin.
Parfümünü
Parfümünü kendin kullan. Ben istemiyorum. Ne kadar kaba birisin. Sanırım moralim bozuk.
Nopa diğer kızlara nasıl davranıyor gördünüz mü? Acaba ona takıma katılmayı teklif etsek nasıl olur? Harika olur. Nopa bizim takıma katılır mısın? Merhaba. Nasılsın?
Merhaba arkadaşlar. Gayet iyiyim. Aslında bu insanlardan çok sıkıldım. Beni deli ediyorlar.
Evet, onlar herkesi deli eder.
Bizi rahat bırakın.
Onları rahat bırakalım yoksa bizimle arkadaş olmaya devam etmeyecekler.
Şu an bizimle arkadaşlar mı?
Şu an hepimiz arkadaşız değil mi?
Hayır.
Hayır. Anladın değil mi? Havalı gibi davranıyorlar.
Knopa bütün insanları etrafına toplamış. Sanırım herkesin onunla ilgilenmesi hoşuna gidiyor.
Evet, küçük fare.
Aslında Knopa hiç de fareye benzemiyor. Layla!
Layla.
Ha, baksanıza. Havalı havuçlar tuvaletten çıkıyor.
Onlara havalı avuçlar demeliyiz.
Ne? Siz bize ne dediniz? Gerçekten inanamıyorum. Bize nasıl havalı havuçlar dersiniz? Biz amigo kızlarız.
Bu şekilde toplandınız diye Knopa havalı olmuyor. Havalı olan biziz, anladınız mı?
Knopa, sen git de kendi okulunda hava at.
Ben bu okulda 7 yılımı geçirdim.
Sadece kısa süre önce okul değiştirmiştim. Bunun nedeni de sizsiniz. Ama artık okuluma geri geldim.
Evet Nopa geri geldi. Biz artık onunla çok yakın arkadaş olacağız.
Kızlar, şunu gördünüz mü? Dima, anlamadığım bir şey var. Söyler misin, şimdi de Knopa'ya mı aşık oldun? Bundan sonra peşimden koşmayacak mısın?
Hayır Diana, Nopa çok havalı bir kız ve onun arkadaşız. Ama ben hala seni seviyorum.
İnanamıyorum Dima. Diana seni korkutuyor mu?
Hayır Nopa, Dima ondan korkmuyor. Sadece onunla kavga etmek istemiyor.
Oo. Burada işimiz bitti. Ha, belki Nopa ile bir şansım olabilir.
Dima tam bir süt çocuğu. Artık Diana'ya karşı gelebilir ve onunla kavga eder sanıyordum.
Moruz.
Dima zaten her zaman süt çocuğu gibiydi.
Hayır, o süt çocuğu falan değil. Şu kaskına baksanıza.
Harika Dima. Bir sonraki arada kantinde seninle buluşalım mı? İstersen birlikte sıcak çikolata içebiliriz.
Diana gerçekten ciddi misin? Tabii ki geleceğim.
Dima, bunu kabul etmemen lazım.
Bu harika Dima. O zaman bir sonraki arada kantinde görüşürüz. Tamam mı?
Ah Kosya, bunu duydun mu? Diana ile kantinde buluşacağız. Sıcak çikolata içeceğiz.
Bence sen tam bir ahmaksın. Diana seni kesinlikle kullanıyor olmalı.
Nopa bu umurumda bile değil. Onu seviyorum.
Bence artık biraz daha cesur olmalısın.
Olamaz Dima. Diana ile yine aynı şeyleri yaşayacaksın. Tamam kızlar. Artık planımı uygulamaya başlayacağım. Hazır olun.
Nasıl?
Aynı anda iki erkekle birden randevuya çıkmayı düşünüyorum.
Kiminle?
Biliyorsun Dima ve Smile. Ya Smile yaptığını anlarsa?
Nasıl anlayacak ki? Biz ona söylemeyeceğiz.
Aa, kızlar şimdi artık herkes yerini anlayacak. Eğer Smile ile ilgili bir sorun yaşarsam bunu sonra hallederim.
Doğru.
Doğru. Artık kimse Knopa ile takılmak da istemeyecek.
Diana çok akıllısın.
Yakında bütün okul Knopa'yı unutacak. Hatta okuldan bile gitmesi gerekecek.
Yaşasın Smile, baksana ne güzel yiyecekler var. Evet, tatlı yemeği ben de çok seviyorum.
Smile merhaba.
Bros.
İnanamıyorum sana Smile. Yine mi tatlı yiyorsun?
Evet, neden?
Dinle Smile. Ben sana benimle görüşeceğin zaman bu kadar çok tatlı yeme dememiş miydim?
Neden yemeyecekmişim söyler misin? Ben tatlı seviyorum.
Bak Smile, bu tür şeyler yediğin zaman kötü kokuyorsun.
Gerçekten inanmıyorum Bros. Sen de balık mı yedin?
Evet.
Bu çok iğrenç Bros.
Anlamıyorum. Yine üstünde yıldız olan kalemimi birisi çaldı. Bunu kim yapmış olabilir? Söyler misiniz? Layla yine mi sinirlerin bozuk?
Layla, kimsenin senin yıldızlı kalemine ihtiyacı yok.
Evet, kimsenin ona ihtiyacı yok. İsteyen herkes kendisine kalem alır. İnanamıyorum kızlar. Çantanıza bakabilir miyim? Kalemimi kim aldı bulmam gerekiyor.
Tamam kızlar, siz gidin. Kalem konusunu halledin. Evet, antrenmana gideceğiz.
Tamam, bir sonraki arada görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kal Smile. Görüşürüz. Lütfen bir daha benimle buluşmadan önce bunları yeme.
Evet, sen de balık yememelisin Bros.
Kızlar çantanıza bakmam lazım. Göstersenize. Yeter Layla.
Kalem konusunu bırakmalısın. İşte bak.
İşte bak.
Burada hiçbir şey yok.
Evet. Kızlar kendinize dikkat edin ve sakın kırtasiye malzemelerime dokunmayın.
Bizi rahat bırak. Bizi rahat bırak. Yeter, bu kızlardan çok sıkıldım. Hadi dışarı çıkalım. Evet, kızlardan uzaklaşmalıyız.
Olamaz kızlar. Ben artık bu erkeklerden çok sıkıldım.
Evet.
Aa, Knopa merhaba.
Aa, Knopa merhaba. Aa, olamaz, ders bitti mi yoksa?
Neden burada oturuyorsun yoksa birini mi bekliyorsun?
Knopa, bizim takımımıza katılmak konusunda ne düşünüyorsun?
Bu
Eğlenceli olacak. Benim şimdi eski okuluma gitmem lazım. Sizin takıma katılma konusunda daha sonra düşüneceğim.
olamaz Diana.
Bence bu gerçekten delilik. Neden kamerada Dima'yı öpmen gerekiyor? Hiçbir şey anlamadım. Nasıl ne yapmak istediğimi anlamazsınız. Bütün okulun Dima'yı öptüğümü görmesi lazım.
Sonra ne olacak? Diana bunu Smile'de görecek. Sadece Smile değil. Bütün okul bunu görmeli.
Diana sonra ne olacak?
Gerçekten durumu anlamadınız mı? Sonra Smile'yi kamerada öpeceğim. Ve bütün okul buna da şahit olacak.
Ben durumu anladım. Herkes aynı anda iki erkekle birden çıktığını düşünecek. Aslında bunu istiyorsun değil mi?
Aa, bahse girerim büyük olay çıkacak. Bütün okul Knopa'yı unutacak ve sadece benim hakkımda konuşmaya başlayacak.
Diana demek buradasın.
Evet buradayım Dima. Kızlar hadi siz artık gidin.
İyi şanslar Dima.
İyi şanslar Dima. Dima sana çoktan sıcak çikolata aldım baksana.
Ciddi misin? Bunu yapacak mıyız?
Tabii ki yapacağız Dima. Yanıma gelsene. Hadi ama bu kadar çekingen olma.
Diana çok mutlu oldum.
Dima ben de gelmene gerçekten çok sevindim. Dar yeter.
Arkadaşlar baksanıza olanları gördünüz mü?
Arkadaşlar baksanıza olanları gördünüz mü?
Diana çok mutluyum.
Dinle Dima, ben de çok mutluyum. Gelmene de çok sevindim. Dima bunca zaman Smile ile birlikteyken seni öyle çok özledim ki anlatamam.
Diana gerçekten mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Gelmene de çok sevindim. Dima bunca zaman Smile ile birlikteyken seni öyle çok özledim ki sana anlatamam.
İnanamıyorum Diana.
Çok iyi gidiyor.
Evet, tam da söylediği gibi yapıyor. Knopa artık her şeyi anlayacak. Bu okulda hava atamayacak.
Hey bu da ne böyle? Ne videosu bu?
Bu
Kızlar ben hiçbir şey
Evet
nasıl bir şey şimdi
anlamadım.
az önce böyle bu
böyle? Birliktelerdi ama şimdi durum
Diana'nın çıktığı kişi
gördüğümüz video
değişti.
Smile mi yoksa Dima mı?
nasıl yani?
Cici bu doğru olamaz.
Videoya bakınca her şey anlaşılıyor. Öyle değil mi?
Diana bugün kantinde Smile ile birlikteydi.
Bu çok komik.
Bu ne oluyor burada? Bu videoda ne böyle?
Durun biraz. Onu gerçekten öpüp öpmediğini görmem lazım. İşte burada. Evet öpüştüler.
Öpüştüler. Olamaz. Diana ile Smile ayrılmış.
Ben kararımı verdim. Sizin takımınızda olmak istiyorum. Belki artık eski okuluma da hiç gitmem.
Tamam, evet gerçekten artık Diana ile Dima yeniden birlikte olmaya başlamış. Ama Diana daha yeni Smile ile çıkıyordu.
Her şey eskisi gibi olacak. Yana basketbol oyuncusuyla birlikte. Artem videoyu tekrar oynatsana. Onların nasıl öpüştüğünü görmek istiyorum. İşte Patrick. İzle.
Bizi biraz yalnız bırakır mısın lütfen? Smile ile özel bir konuşma yapmam gerekiyor.
Tamam. Yana kantinde mi?
Evet, Yana da kantinde. İstersen gidip onu bulabilirsin. Konuşuk Smile, sana bir şey söyleyeceğim.
Evet Diana söyle ne oldu?
Konuşuk Smile, sana çok uzun süredir seni çok sevdiğimi söylemek istiyordum.
Diana ben de seni seviyorum.
Çok sevdiğimi söylemek istiyordum.
Diana ben de seni seviyorum. Bu Diana mı? Burada gördüklerime inanamıyorum.
Nasıl?
Nasıl yani? Bu nasıl olur?
Buna inanamıyorum. Diana tam bir ikiyüzlü. Ben sizin takımınıza gireceğim. Eski okuluma bir daha asla dönmeyeceğim. Knopa bizi yalnız bırak. İşimiz var.
Video? Bu videoda ne böyle? Ne oluyor burada? Bu nasıl bir video?
Arkadaşlar bu kadar heyecanlı ne konuşuyorsunuz?
Neler oluyor? Olamaz. Diana yine mi Smile'la çıkıyorsun?
Diana sen şimdi Dima ile mi yoksa Smile ile mi çıkıyorsun?
Yoksa ikisiyle aynı anda mı çıkıyorsun? Arkadaşlar bu sizi hiç ilgilendirmez. Smile hadi gidelim.
Diana bunlar ne söylüyor? Dima'nın ne ilgisi var?
Smile sen hiç merak etme. Ben sana her şeyi açıklayacağım.
Diana rol mü yaptın?
Evet Smile, dikkat çekmek istedim. Arkadaşlar siz sakın böyle yapmayın. Okulda hava atmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik herkese güle güle.